Oğlum vallahi bu sefer bok yoluna gidiyorduk, ben size diyeyim.
Vallahi billahi.
Ben sana dedim. Açma şunun sesini dedim. Radyoya mı bakacağım, yola mı bakacağım lan ben? Kardeşim bak sokak arasındayız. Gülmez de miyiz ya? Kız şunun sesini amına koyayım ya.
Ya uyansınlar lan. Allah Allah, işleri ne ya?
Az rahat kardeşim, sal ya biraz sal.
Oo. Ya kardeşim şunu kapatsana Allah rızası için ya.
Oğlum burası Filizlerin sokağı değil mi?
Ha. <laughs> Oğlum bomboş yolda nasıl buldun lan burayı?
<laughs> Duvar lan bu, duvar duvar.
Ben onu bulmadım. O beni buldu. Sizin sayenizde.
Çok bir şey var mı lan orada?
Yok çok bir şey yok. Hayır, <laughs> sanki buradan yol geçiyormuş gibi davranıyor. Hayır buradan nereye gideceksin, nereye?
Acaba ne düşündü lan girerken? Garip ha. <laughs> İyice kafayı yedik valla.
Evet şu halimize bak.
Baba, senin adını tüm Türkiye'ye duyuracağıma söz veriyorum.